Fikri çok renkli bir kişiliğe sahip olan, fizik, kimya, biyoloji, sular seller gibi bilen dahi bir bilim adamıdır. Kendisinin çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaman makinesi gibi bir makineyi icat etmek çok zor olsa gerek. O yüzden onlara zaman makinesini icat edebilen yetenekli, zeki ve dahi birisi. Fikri'yi kuzgun zannediyorlardı. O yüzden orada zorlandı Fikri Hoca. Kendini toz koparan olduğunu ispatlayabilmek için çok zorluk çekti. Yalnız kaldığı için Fikri kendine bir arkadaş istiyor. <laughs> Arkadaş istediği için de Çelebi'yi yarattı. Bir de şimdi dağınık adam Fikri. Her tarafı, her bir tarafta bütün notları başka yerlerde. Çelebi olunca onun asistanı oldu aslında. Bütün notları ona yükledi. İstediği zaman da Çelebi'den notlarını alıp çalışmalarına devam edebiliyor. Zamangaç zaman makinesini uzaktan idare edebiliyor. Yani başka bir zamana gittiğimiz gün o zamangaç elimizde olması lazım ki geri dönebilelim. O yüzden zamangaça çok önem veriyor ve sürekli yanında taşıyor. Tabii bazen zamangaçın kırıldığı, bozulduğu zamanlar da oluyor tabii. Orada tamir etmek için de bayağı zorlanıyor diyebilirim. Sürekli bakım istiyor. Yani yıkamak. Uzun saç zor ya.